Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Topkek'le resim çizeceğiz. Evet, çünkü ben çok ısrar ettim. Çünkü canım çok boyama yapmak istedi. Ee, şimdi e, defterimi alıp güzel bir resim çizeceğim. Bu ses ne ya? Kim geldi? Bu kim ki ya? Topkek. Bilmiyorum, açacak mı acaba? Yok, bence açmayalım ya. Çalsın çalsın gitsin bence. Neyse biz devam edelim. Kızım hadi kapıyı aç. Anne açmayayım, çalsınlar çalsınlar gitsinler. Kızım öyle şey olur mu hadi. Bak bekliyorlar. Tamam ya, kim ki bu? Ay ben de merak ettim ha. Şöyle. Topkek ne olur ne olmaz sen şurada dur bakayım. Sen, seni şuraya saklayayım. Eh. Bu olmaz şimdi mi Topkek? Ne boyayacağım ya? Kedi sen de abartma lütfen. Şöyle hemen kapatayım üstünü. Tamam. E, dön. Anahtarı da alayım ben. Topkek hazır mısın? Hazırım. Neyse atayım ben şöyle. Giyin. Allah, bunlar kim? Anne bu kim? Bunlar kim? Kim geldi ki? Anne tanımıyorum ben. Sen bak, ben oturacağım. E, merhaba. Ben şimdi iki dakika markete gideceğim de siz benim bir kızıma bakar mısınız? E, tamam. Gel bakalım. Adı ne? Clara. Tamam. Tamam, siz gidebilirsiniz. Hadi bay bay. Ay çekil önümden be. Eh. Ay kız beni fırlattı resmen ya, neyse. Ay Topkek nerede ya? Topkek? Selam. Ee, bu kim? Kim geldi? Ee, komşunun kızı geldi de. O zaman ben saklanmaya devam mı etsem? Şuradan kedi mamalarının içine gireyim. Topkek abartma ya. Sadece e, komşunun kızı.
Ay tamam tamam gidiyorum. Ama beni sevmesin o, tamam mı? Peki geldim ben. Ben acıktım, bana mama koyar mısın Doya ya? Tamam. Neyse ben gidiyorum. Tamam ben de Keti'nin yerine gideyim. Önce sen gider misin? Hatta beni kucağına al. Tamam. Şu mamamı da alabilir miyim? Şunu yiyeyim. Şunu da alayım artık. Kızım sen geç. E, bak hatta e, arkadaşın var. Anne bu kim? Kızım komşunun kızı gelmiş. E, merhaba. Adın ne senin ya? E, benim adım Keti. O ne iğrenç bir isim ya. Iy. Anne, bu bana ne dedi ya? Kızım bence utangaç ya. Neyse. Kızım zaten birazdan gelecek. Tamam anne. Tamam anne ya, tamam. Ee, kızım sen ee, Keti'nin odasına git. Anne niye benim odama geçsin ya? Kızım ne yapayım, ne diyeyim yani, senin odana geçsin, burada mı kalsın? Tamam. Ben şu Topkek'i al ve şuna mamasını yedir. Acıkmış Topkek. Evet ben acıktım. Hadi bana yemek ver. Tamam ben e, yemek hazırlayacağım. Birazdan hazır olur zaten. E, ben yemek yapacağım. E, sofra hazırlayacağım yani. Siz güzel güzel oynayın. Tamam ya. Hadi gel bakalım. Şu tabağı tutabilir miyim? Çok güzel gözüktü bana. Tamam bakabilirsin tabii ki. Ben şuraya bir gideyim bence. Ay bu ne iğrenç bir tabak böyle. Ben şunu hemen yere atayım. Ah! Ne yaptın? Tabak!
E neyse yenisini alırız artık. Anne ama o benim en sevdiğim tabaktı ya. E, kızım sen neyle yemek yiyeceksin soğan? Kızım hem oradan bir uzaklaşsan. E, orayı bir süpüreyim çünkü orası hep cam oldu. Hepsi sizin yüzünüzden. Sizi anneme şikayet edeceğim. Ama sen fırlattın camı ya. Hayır sen yaptın. Ben mi yaptım? Neyse ben odama gideceğim anne ya. Bay bay. Evet nerede kalmıştık arkadaşlar? Ben en son ee, top, top kekle resim çiziyordum. Allah niye yattım ben? Şu şekilde top kek sen otur bakalım. Şöyle resim defterimi alayım. Birazdan kitap da okuruz arkadaşlar. Neyse ben de Keti'nin odasına geçeceğim. Sen de burayı süpür bari. Ay sanki çocuk değil de patron yani, anlamadım yani. Neyse ben şurayı bir süpüreyim. Şu şekilde. Şurada bir sürü paket var ya. Şuradaki sarı paket nasıl bir şey acaba? Şuraya çıkayım da böyle bir alayım. Şuraya çıkayım sonra buraya tırmanayım. Şuraya da çıkayım. Ah, çıktım. Şu hediyeyi alsam mı acaba? Neyse sonra alayım bu hediyeyi. Ne de olsa benim o hediye değil mi yani arkadaşlar? Hı. Kedi ben de resim çizeceğim. Ama şu an biz çiziyoruz ya. Sen git. Neden gidiyormuşum? Benim odam değil mi ya? Hayır benim de odam. Benim de odam yani. Hayır. Ben çok sıkıldım ya. Bu evde hiçbir şey yok. Ay sen de kalk ya. Ay sen neden benim top çekimi fırlatıyorsun ya? Ben de seni böyle fırlatayım. Eh. Git bakalım, bu iş benim odam hem de. Şöyle şuradan anahtarımı alayım. Kilitleyeyim kilitleyeyim.
Şöyle. Kilitleyemezsin. Hayır, orası benim odam. Kilitle kilitle kilitle. Kilitledim. Ah, kurtuldum vallahi Top Cat ya. Yani kurtuldum derken yani. Gerçek bir arkadaş değil bu, ne biçim bir komşu ya. Neyse. Aç aç kapıyı aç ya. Bir şey anneme söyleyeyim ya. Hadi aç. O ses ne ya? Neyse ben bir gidip bakayım. Şuraları da iyice bir süpüreyim. Tamam. Ne oldu? Kedi odasını açmıyor. Neden? Bilmiyorum ya. Benim odamı açmıyor. Senin odan. Evet, benim odam. E, tamam. E, bende bir tane daha anahtar var aslında. Da. E, su çantamın içinde şuradaki. Hemen o çantayı bana ver. Tamam mı? Tamam. Ee, e, Kedi sen mi kapıyı açacaksın, ben mi açayım? Of tamam anne ya, ben açıyorum. Giy bakalım, hadi bakalım. Ha, sonunda. Aa, burada şeker var, hemen yiyeceğim. O benim, hayır. Beraber yiyeceğiz, yiyeceksen de. Aa, ben yedim yanlışlıkla. <laughs> Ya onu ben yiyecektim. Tamam, e, siz burada durun. Şimdi ben size hediyeler vereceğim açmanız için. Şöyle şunu da alayım. Hadi bakalım bu hediyeleri açın. Ben şimdi mutfağa gidip yemek hazırlayacağım.
Bunlar çok güzel ama ben senin odanda durmayacağım, pis odanda. Duymazsan durma yani, ne yapabilirim? Neyse ben şurada oturayım. Hediyemi güzelce açayım. Ben de şurada açayım bari. Şu hediyemde ne var? Hmm, açayım. Bu ne ya? Ben bunu ne yapabilirim? Neyse bir de şunu açayım. Aa, ben büyük müyüm acaba? Aa, ben büyüğüm diye bana bir sürü büyük hediye vermiş. Ah, ben kendi hediyelerimi açmışım da üzgünüm yani, bunlar benim, şuraya koyayım. Seninkini de veririm. Şurada dursun. Şu kitabımı şuraya koyayım. Söyle. Su da benim üstüm zaten. Neyse bu iki tanesini de ben açacağım. Aç, ben daha hediyelerimi açmadım. Neyse ben de bir tanesini açayım bari. Bu neymiş? Vay canına. <gasps> Çok güzel, ben bunu çok sevdim. Wow. Çok güzel. Kendime bir sürü çay dondurabilirim. Çok sevdim. Ah! Çok güzel. Eminim ki de onun, bir senin hediyen değildir. Onun hediyesidir. Hayır, bunlar benim gerçekten çok beğendiğim. Gerçekten çok güzel. Neyse şu ikincimi açayım. <gasps> Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Şu meyveyi de özellikle bayılıyorum. Ay neyse seni mi kıskanacağım, ben de açayım şu hediyemi. <gasps> Bilgisayar çıktı bana. O, o benim diyor. Ver bakayım onu ben sen. Hayır, o benim, bana çıktı. Ama benim. Annem bana verdi. Anne bana alacaktı, karışıklık olmuş, sana gelmiş. Ben bunu odama koyayım. Eh.
Sonra bunu da açayım. Paya çıktı. Bu be, bu paya benim değil ama bu benim, çok güzel. Şunu da annemin rafına koyayım. Şöyle. Çok güzel oldu. Ay şu oyuncağa bayıldım. Çok güzel. Çok sevdim, bu çok güzel. Of, bana hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Neyse sonuncu hediyemi de açayım. Ben de açacağım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Para çıktı. Çok güzel. Bunu da annemin rafına koyayım. Ya ben bunu ne yapayım ya? Iıı. Bu çok iğrenç ya. Ver sen bunu. Sen ver bunu, ben kullanayım. Anne bak hediyeden ne çıktı? Ee, Klavye Hanım bunu kullanmazmış. Ay senin olsun. Gerçekten de çok güzel. Şu an sağ ol kedi kızım. Annem bana hep kedi der çünkü beni çok seviyor gerçekten. Sonuncu hediyemi de açayım. Bir para daha çıktı. Çok güzel. Şunu şöyle koyacağım. Üf, bunların da bir sürü parası var ya. Bizim o kadar paramız da yok yani. Ya gerçekten çok sinirlendim, neyse. Şuradaki hediyeyi de alayım gizlice. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel. Çay var bu şekilde. Anne al bunu, kendime sakladım. Ben bunu. Ben bunu e, oyuncaklarımla e, top kekle oynayacağım ben, bununla. Tamam. Ben şunları yerine koyarım. Şunları da artık yere koyarım. Böyle. Bu da artık şurada dursun. Tamam. Çok güzel. Gerçekten ben bu oyunu çok sevdim. Hemen şunu şuraya koyayım. Topkek bak, benim kutumdan ne çıktı? Bunu da sen oyna şu an. Ay çok güzel. Çok beğendim.
Çok güzel. Bak şimdi de bir yıldız yaptım keti. Neyse ben bununla oynayacağım. Sen de birazdan gelirsin herhalde. Evet, birazdan geleceğim. Kutuları açalım. Şunu da şuraya koyayım ben. Şu şurada dursun. Anne ben biraz daha kutu açacağım. Bana biraz daha kutu verir misin? Özellikle de Clara'ya ver. Tamam. Şurada bir sürü kutu olmalıydı. Şunu vereyim sana. Su, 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 bu. Su da Clara'nın olsun. Bu olsun. Bu, bu, bu. Çok kutum kal kalmadığı için e, sana dört tane, beş, dört tane verebilirim. Tamam, açın. Bunlar bana ayrımcılık yapıyor ya. Neyse. Bunu bir açayım. Bir mont. Annem bunu çok sevecek. Ben bunu anneme hediye yapacağım. Bu burada dursun. Şöyle bunu da açayım. Köpek çıktı. Ay, çok tatlı. Neyse ben de açayım kutumu. Bu ne iğrenç. Sonra bir tane de ne çıkacak? Çok güzel. Çok güzel. Bunu da açalım. Bayıldım. Bayıldım. Bunu da açayım. Aa, çok güzel. Çok çok çok. Ben de açacağım. Benden de çok güzel şeyler çıkacak. Bu ne ya? İğrenç. Ay bu senin olsun. Bunu da açayım. Bu ne ya? İğrenç. Hmm, çok kötü bunlar. Bunu da açayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunlar arkadaş olsun. Bunlar çok güzel. Anne şuradaki kutuyu da açabilir miyim? Ama senin yerine. Tamam aç. Ya o kutuyu ben açacaktım. Ama annem bana izin verdi. Şu şekilde.
Aa, kedi oyuncak. Oyuncak değil ama çok tatlı. Topkeke yeni arkadaş. İlk arkadaş Topkeke. Biraz daha açın öyleyse. Ben siz çok sevdiniz çünkü. Şunları alayım. Şurada kutular var. Ben daha istemiyorum. Hepsi çok çirkin. Al senin olsun. Peki. Hemen açayım şunları. Slime çıktı, slime, slime, slime. Çok güzel hepsi. Bayıldım. Ya o slime'ı çok sevmiştim ben. Neyse ben bununla daha sonra slime yapayım. Şunu şöyle koyayım. Bunu açayım. Kedi, kedi, miu, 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 miu. Bunu da açayım. Gerçekten çok sevdim. Bu ne? Aa, oyuncak. O benim olsun ya. O benim, o benim. Hayır, benim kutumdan çıktı. Çok güzel. Şu şurada dursun. Ay bu senin olsun. Sen buna çok benziyorsun. <laughs> Ay şaka yaptım zaten, o top kek. Bunu da açayım. Banyo jeli. Çok güzel. Defter çok güzel. Bunu da açalım. <gasps> Çok güzel. Şunlara bak. Fosforlu kalemler. Neyse, bunu da açayım. Şuluk, şuluk, şuluk. Yum, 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 yum. Şu da şurada dursun. Bir tane daha böyle kutum var. Vay canına, çok güzel. Wow. Daha var mı? Evet var bir ay daha. Şunu şöyle koyayım. Bunu da açayım. Aa, en sevdiğim Hello Kitty. Bu da burada dursun. Şurada da bir tane eşyam var. Bunu da açayım. Ay bu ne be? Neyse bu da kalsın. Bunu da çok sevdim. Şöyle başka ne var? Şurada var. Allah. Ay sen git bakayım.
Bakayım kutu. Bir sürü harika hediye var. Allah, şu hediyeyi bağlamadım ya. Açalım. Çok güzel, şu güzelliğe bak. Ayıcık. Yeni oyuncağım. Şundan da biraz alayım. İkisi de ayıcıklı. Daha bir şey yok herhalde. Bakayım. Evet, daha bir şey yok. Neyse ben şimdi bunları, bu odayı toplayıp geleyim arkadaşlar. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, topladım ve geldim. Şu an gerçekten yeni odamı çok sevdim. Hele şu oyuncaklara bayıldım. Neden Clara'yı sevmedi anlamadım ama ben bayıldım bu oyuncaklara. Neyse Clara'cığım, bu, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Senden nefret ediyorum ya. Benimle dalga geçme. E, evet, ne, ne düşündüğünü burada söyledi arkadaşlar. Ee, annem, annem ne zaman gelecek ya? Uf, ne zaman? Ah, geldi annem. Geldi ya. Anne ya. Anne. Kızım da dur, daha açmadım bile yani kapıyı. Gel. Hayır gelmeyeceğim, sen git. Tamam. Şöyle anahtarla açayım. Gelin. Kızım meğerse market kapalıymış. Anne hayır. Hadi götür beni buradan. <laughs> Hadi hoşça kalın. Bay bay. Oh oh. Keti. Anne bakar mısınız? Bakar mısın şu güzel fosforlu kalemlerime? Çok güzeller. Böyle bir cetvelim var. Evet kızım, gerçekten güzel ama şimdi yatma vakti çünkü bu saatte senin yatman lazım. Peki tamam. E, hadi arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.